Malatya'da görev yapan diyetisyen Orhan Okşar, Kurban Bayramı'nda sağlıklı ve dengeli beslenme konusunda uyarılarda bulundu. Kurban etinin kesildikten 24 saat sonra tüketilmesi gerektiğini belirten Okşar, etle birlikte sebze tüketiminin önemine vurgu yaptı.
Tabii ki Kurban Bayramı'nda kurulan geniş sofralar, aynı zamanda şerbetli tatlılar ve et tüketiminin yüksek olabileceği, böyle gezmelerin çok olabileceği bir bayram süreci geçireceğiz. Bu sürecin daha sağlıklı geçirilebilmesi için önerilerimizin başında tabii ki et tüketimlerine hiç yemeyin, hiç yemeyin demek yerine bir kısıtlama olması gerektiğinden bahsetmek istiyoruz. Günde maksimum iki öğünü geçmeyebilecek bir öğündeki et tüketimi ve yağlı olmayacak bir et tüketiminin olması bizim için ilk öncelik koşullarından bir tanesi. Tabii ki kurban kesimlerinden hemen sonra etin tüketilmesini çok sağlıklı olarak önermiyoruz. Çünkü kurban etinin en az 24 saat kadar dinlenildikten sonra tüketilmesi lazım. Bunun nedeni ise şöyle, etin hazımsızlık yaratabilmesi ve aynı zamanda dinlendirildikten sonra kabızlık problemlerinin oluşmaması için en az 24 saat kadar dinlendirilmesi kişinin sağlığı için daha uygun olabileceği anlamına gelir. Etle birlikte mutlaka yanına sebze tüketimi çok önemli. Çünkü C vitamini etten alabileceğimiz demirin emiliminin arttırılması için bizim için önceliklerinden bazıları. Yanına mutlaka sebze tüketiminin olması gerekiyor. Ve bayram süreci içerisindeyken mutlaka güne kahvaltı yaparak başlayabilmek yine sağlık önerilerinden bazıları olabilir. Çünkü aynı zamanda güne yüksek bir oranda et tüketimiyle başlayabilmek de çok sağlıklı olmayabilecek davranışlardan bazıları. Bu süreç içerisindeyken, bayram sürecindeyken şekerli tatlı ve şerbetli yiyecekler için de bazı söylemlerimiz olabilecek. Bu et tüketiminin yüksek olduğu zamanlar içerisindeyken kolesterol ve trigliserit seviyelerini yükseltirken ve aynı zamanda kan şekerlerinin de çok yükselmemesi için çok şerbetli tatlıları tüketmemek gerekiyor. Bunun yerlerine sütlü tatları tüketebilmek birazcık daha cezbedici olabilir. Kolesterol ve trigliserit ve kalp hastaları için önerilerimiz yine sıcak olan bu yaz mevsimine denk gelen kurban ayında et tüketiminin yüksek olması kolesterol ve trigliserit seviyelerini yükselterek yine riskli bir boyuta taşıyor. O olan hastalarımızda ise tüketim miktarlarını olabildiğince alt seviyelere çekmeleri, yani günde maksimum bir porsiyon, o da 100-150 gram geçmeyebilecek boyutlarda et tüketimini sağlayabilebilmek daha sağlıklı ve daha güzel bir bayram geçirmesi için verilebilecek önerilerden bazıları olabilir.